Temel atma töreni Türk Kültür Merkezi Mehmet Akif Camii temel atma törenine hoş geldiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Sayın Egemen Bağış Bey, Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçisi Sayın Hakan Olcan Bey, diğer büyükelçilerim, değerli Din Hizmetleri Müşavirimiz, Belçika Diyanet Vakfı Başkanı Sayın Profesör Doktor Halife Keskin Hocam, Anvers Başkonsolosum Sayın Mustafa Kemalettin Eruygur Bey, kıymetli misafirler, bayanlar baylar, Anvers Söğüt Mehmet Akif Camii temel atma törenine hoş geldiniz. Anvers öyle bir güne şahit oluyor ki 50. yılın, yani göçün 50. yılına denk gelmiş olması, Anvers'e yerleşen ilk Müslüman Türk toplumunun açmış olduğu caminin temelinin atılıyor olması, Ve burada kendi bölgesinde, kendi şehrinde, yani Anvers şehrinde biz 50 yıl burada olmamızdan dolayı kendimizi artık Anversli hissediyoruz. Anvers halkı olarak ilk kez bir cami açılıyor, temeli atılıyor olması bizler için tarihi bir gün. Yani Anvers Zuid'de yaşayan Müslüman, Flaman ve Belçikalı Türk topluluğu olarak böyle bir cami, kültür merkezinin temelini atmak bizleri ziyadesiyle onurlandırıyor. Burada böyle bir programda derneğin başkanlığını yapmak da benim için ayrı bir onur. Hepinize teşekkür ediyorum burada bizleri yalnız bırakmadığınız için.